Not Format T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar bisiklet üzerindeyiz yine, gezeceğiz. Şu kameramın mikrofonu mala bağladığı için şu an bundan kaydedeceğim sesi. Şimdi kameramı yerleştiriyorum ve yola çıkacağız birazdan. Bu, bu boyunluk arkadaşlar kuru kafa şeklinde ön tarafı. Onu da size gösteririm. Aslında ben bunu AliExpress'ten aldım. Sonra AliExpress'ten kargolarım, hani bir kutu serisinde size kargolarım olarak yayınlıyordum. Bunları da çektim. Sonra bir baktım kamera harbiden mala bağlamış yani. Ne bir şey çekiyor. Dur şu açıyı da düzelteyim. Evet arkadaşlar, ne diyordum ha? Ne bir sesi düzgün çekiyor. Bir de böyle bir sorunu daha olmuş. Şey yapıyorsun. Anasını satayım, gözlüğü unuttum. Şu an hiçbir yerim gözükmüyor dışarıdan bakınca. Yani beni bir tehdit unsuru falan sanabilirler. Ama ben şu an nasıl çekiyor bilmiyorum pek ama güzel çektiğini düşünüyorum. Bir kere denemiştim. Ne diyordum ya? Ha. Burası bu arada arkadaşlar ee, Hidayet Türkoğlu Spor Kompleksi. Burada ben şeye geliyorum, fitness'a geliyorum. Güzel bir yer ya, bayağı büyük. Yeşillik falan böyle, çıkışta arada ayakları topraklıyoruz Güran'la.
Şimdiki, şimdiki şu an, şimdiki zaten zihniyet değil mi? Şu an böyle ne diyor ama?
Bu köpek bana saldırır mı? Saldırmadı. Çünkü yüzüm falan kapalı ya. Köpekler beni bir tehdit unsuru olarak algılayabilir. Adamlar kamerayı görünce tabii böyle şeyler yapabiliyor. Neyse biz konumuza dönelim. Acaba şu an sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım geliyordur. Çünkü o kadar konuşuyorum. Bu bisiklet üzerindeki böyle ilk şu omuz aparatıyla şunu şöyle çıkarayım. Şey videom oluyor. Onun için bir açıdan tırsmıyor değilim. İstediğim açıyı alıyor muyum diye. Nefes nefese kaldım ya. Bir de ya kedilere bak. Psst. Ha, ağaçta kalmış. Psst. Dur bakalım gelecek mi?
Ses kaydetmemiş bu, neyse şöyle başlatalım. Burada az önce olanları arkadaşlar özet geçiyorum. Adam buradan köpeğiyle geçiyordu. Ya zaten kedi kediyi ağaçtan indirmeye çabalamamı gördünüz. O kadar oldu ama indi sonunda. İşte Kedi yani görüyorsunuz cüsseyi. Ben köpeği görünce bir lan ne oluyor falan dedim. Ama ufacık kedi yanında üç dört tane yavrusu var diye kendini yani o köpeğe, o cüssenin önüne pitbull'a siper etti yani. Adam diyor parçala desem diyor mahveder diyor. Hani köpeğin yani parçala tabii ki demez o adam. Hani iyi bir adam. Ama köpeği yani gerçekten söz dinliyor yani. Yine de tehlikeli mi? Evet. Bence tehlikeli. O köpek yani bence boş gezdirilmemeli.